Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün balığa gidecek arkadaşlara bol bol şanslar dileyelim. Neredeyiz? yüzüncü Yıl plajındayız arkadaşlar. Şu kayalık olan yer Kandak Deresi. Evet, su biraz dalgalı ve oynak. Güzel yani, fena değil. Evet, bir iskelemiz var. Geçen üç dört ay önce burada bir av yapmıştık zaten. Yüzenler çok diye bir daha gelmedik. Ercan var. Bir abimiz var. Kardeşimiz var daha doğrusu. At çek yapıyor. Bol şans. Evet, biz buraları deneyeceğiz. İleriyi deneyeceğiz. Yavru yakalayacağız. Getireceğiz. Buralardan bir yerlerden, müsait yerden atacağız. İnşallah güzel av yaparız arkadaşlar. Eşyaları buraya koyduk. Şimdilik burada kalsınlar bakalım. Biz de avımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan atacağım. Şu karşı taraf iskele. Oradan atacağız canlıyı. Burası küçük havuz gibi yer var. Yani buraya büyük kefal girer. Büyük olasılık girmesi lazım. Burayı bir deneyeceğim. Kefal var mı yok mu diye. Evet, şöyle ekmeğimizi çıkartalım. Şöyle bir saralım arkadaşlar. Arkadaşlar su biraz bugün, deniz biraz oynak. Güzel hava yani. Çok dalga da değil, çok küçük de değil. Evet, şöyle akıntıya bırakacağım. Orası göl gibi bir yer var. Oradan küçükleri vurursa yakalayacağım. Evet, ufak tefek dokanıyor. Var. Küçük de olsa var. Az da olsa var. Haydi bakalım, alırsın. Evet arkadaşlar, fena değil. Çoğalıyorlar, çoğalıyorlar. Her an alabilirim. Evet, o da küçük küçük vuruyor arkadaşlar. Çok büyük değiller ama alırım biraz. Aldım. Aldım, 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 aldım. Alırım derken aldım. Evet, geliyor. Evet, ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ufak evet ama canlı atacağız. Bunun için bizim güzel bir yem yani. Canlı için ideal boy. Biraz daha büyük olsa daha güzel olur tabi. Evet, ilk balık. Birazdan atarız. Evet, bir atışlar için ekmek saralım. Evet, hemen vurmaya başladı. Güzel. Alacağım seni, alacağım seni. Alacağım seni. Evet, aldı, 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 aldı. Geliyor bir tane. Biraz büyükçe bir şey gibi ama anlayamadım. Evet, sarkoz. Evet, bunu da alacağız arkadaşlar. Yani canlıya her türlü balığı atarım. Sıkıntı yok.
Bir ona. Evet, bir sarkoz, bir kefalimiz oldu. Alırım, alırım dedim mi? Alırım. Bu ne ya? Oo, bayağı büyük bir şey bu. Ha. Alırım dedim, alırım. Ama ne aldım anlayamadım. Oo. Bizim müdür de geldi. Bizim müdürümüz eksikti. Arkadaşlar kaya balığı. Çok güzel levrek, buna bayılır. Normalde bunu alırım ama küçük aldığım için almayacağım. İleride bunun avlarını yapacağım. Göreceksiniz. Çok güzel levrek vuruyor. Ha, boyu da güzel ama almayacağım. Kefal olduktan sonra bunu almam. Adam yaşa. Alırım, alırım, alırım. Geliyor mu ne? Geliyor mu ne? Anlayamadım. Geliyor galiba. Evet, bir, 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 bir geliyor. Bir şeyler geliyor. Bir şeyler geliyor. Aman Allah'ım, nedir bu? Oo. Evet, bir sarkoz. Fena değil. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar ne yapalım bunu biliyorsunuz mu? Canlı yatacaktım ama vazgeçtim. Yemek için ufak. Canlı yatmak için biraz büyük. Bunu salalım değil mi? Büyüsün. Evet. Haydi bakalım yaşa sen. Eğer yavru olmasaydı seni canlı atardım. Alırım mı? Alırım. Geliyor bakalım. Evet. Gel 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 gel. Bana lazımsın, gel. Gel kardeşim benim, gel. Oo, iki tane birden almışım. Biri burada, biri oltada. Şu küçüğünü bırakacağım arkadaşlar. Oltadaki yeter, şu küçük. Sen git bakalım. Sen gel bakalım. Kaç tane oldu arkadaşlar? Bunları hemen götürüp atayım. Evet arkadaşlar, canlarımızı getirdik. Buradan atacağız. Bir takımımız var. üç metre kamış. dört binlik makinam. sıfır otuz beşlik misinamız. Şöyle gezer kurşunumuz var. doksan gram. Siyah izmariti. İzmaritten bir otuz kırk santim kadar ileride. Şöyle bir iğnemiz var. Görebiliyor musunuz bu? iki sıfır arkadaşlar. Şu kefalin birini takalım. Gel bakalım güzelim. Arkadaşlar kefalimiz var. Arka kuyruk, arka yüzgeç. Hafiften, kaba etinden geçirin, çıkartın. Şu ön tarafta, üst tarafta bir kafasında orada sırt, e, kafa yüzgeci var. Sırt yüzgeci. Hemen onun ön tarafından tak çıkar. Bu şekilde atacağız. İğnenin ucu kuyruğu görsün. Nedeni şu: avcı balıklar genelde balığı kafadan yutar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Lüfer ve balon hariç hepsi kafadan yutar. Çünkü bunları tüm yutmak zorundalar. O için kafadan yutarlar. Önce iğneyi yutsun. Sonra hepsini yutsun. Balık yakalansın.
Çok ileri atmayacağım. altı yedi metre, sekiz metre neyse. Arkadaşlar bir de kalama ayarı yaptım mı? Tamamdır. Evet, bir tane daha atalım arkadaşlar. Evet, yer biraz çok dalgalı. Dalgalar biraz artmaya başladı. Şöyle güzel yer bulmam lazım. Nereden atarım diye bakacağım şöyle biraz arkadaşlar. Ama atacağız. Bir tane daha takalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz ufak. Bunu sadece sırttan takacağım. Ben ufaklarını böyle takın. <clears throat> Yani yedi sekiz santim oldu mu? Bu şekilde takın arkadaşlar. Kayalama ayarını yapalım. Evet güzel. Biraz bekleyelim bakalım. Haydi. Evet arkadaşlar, oltaları serdim. Bir iki tanesini. Evet, sarkozumuz vardı. Bunu atacaktım ama atmaktan vazgeçtim. Nedeni şu, çok dalga çıkmaya başladı. Yani sürükler kayalara takılır arkadaşlar. Çok kayalık bir bölge burası. Normalde nasıl takıldığını gösterecektim ama bugün uygun değil. Başka bir zaman gösteririz inşallah. Yani dalga olmasa atarım ama çok dalgalı. Gidip kayaya takılacak. Evet, sen de yaşa bakalım. Haydi bakalım. Evet, buradan gidecek. Açığa haydi bakalım. Evet, biz de kaldığımız yerden devam. Evet, Özgür İl geldi. Onlar e, yemli sarkoza çalışıyorlar. Bakalım güzel yakalarlarsa çekerim. Evet, oltaları serdik. Az önce bir vuruş yaptı, alamadık arkadaşlar. Yani güzel bir vurdu, almadı. Bekleyeceğiz. Bu arada bir kahvaltı yapacağız. Söyleme sahip neyimiz var, domatesimiz var, kuru soğan var, çayımız var. Arkadaşlar burada bir sürk diyorlar. Hatay usulü. Çökelek, kekik, mekik karışık. Yeşil zeytin soslu. Mandalin var, elmamız var. Her zamanki gibi çayımız var. Evet arkadaşlar, beklerim, buyurun. Şöyle sofranın güzelliğine bak be. Afiyet olsun. Arkadaşlar koştuk geldi, buna vuruyordu. Evet, üzerinde galiba, hadi. Bir daha yatır. Yatır. Yatır ya. Evet, üzerinde.
Kayalara takılmış arkadaşlar. İşimiz biraz zor. Kayaya takılmış. Tam balık üzerinde. Şunu tutsana Ercan. Ucunu bana ver. Arkadaşlar biraz elle çekeceğim. Kamışla çekemiyorum çünkü. Evet, yüzeye çıktı oradan gördüm. Kayadan çıkardım ben. Şimdilik geliyor bakalım. İnşallah levrektir ya. Çok istiyorum arkadaşlar levrek olmasını. Evet, dalganın içine geldi. Evet, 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 yüzeye çıktı gördüm. Fena değil. Yani girdabını gördüm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ercan görebiliyor musun? Sana doğru geliyor bak. Ercan. Tam önümüzde. Arkadaşlar güneş de öyle bir yerde ki. Evet, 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 evet. Görüyorum, görüyorum. Şurada tam Ercan'ın önünde. Arkadaşlar güzel basıyor yani. Evet, kilosu var. Gördüğüm kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla kilosu var yani. O tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor. Ercan'ın önünde bayağı bir çırpınıyor arkadaşlar. Ay güzel basıyor yani. Güzel, güzel, güzel. Ercan ta orada, Ercan, Ercan, Ercan. Ercan. <laughs> Arkadaşlar dalgalı hava, deniz. Haydi be, haydi be. Evet, kıyıya getirdim, kıyıya getirdim. Kıyıya getirdim. Evet, bir akyada çıplak arkadaşlar. Ama maşallah var.
Abi şunu tutacağım ya. Sana zahmet. Teşekkür ederim. Evet, güzel bir akya veyahut da çatal kuyruk veya çıplak diyelim arkadaşlar. Şu balığın güzelliğine bakın. Şu balığın şirinliğine bakın. Harikasın be Ahmet. Evet, hadi bunu çıkartıp bir daha atalım. Evet arkadaşlar, çıkartabilirsek iğneyi. Bayağı derin yutmuş. Evet, güzel balığım benim. Artist. Evet arkadaşlar, da metre aldı. Ölçüsü arkadaşlar koyduk. Sıfırı. Şöyle bakıyoruz. elli beş santim. Güzel. Limitleri çok güzel. Evet arkadaşlar, balığı aldık. Şuralarda bir kefal sürüsü görüyoruz dalganın içinde. Biraz kefal çalışması yapacağım. Bakalım vuracak mı? Evet, bir kamışımız var. Hızlıca geçeceğim burayı. otuz beşlik misina. Arkadaşlar burası e, bir Kıbrıs takımı, değişik yaptım. Altta kurşun. yirmi santim yukarıda dallı. Saçaklı yani. on iğneli Kıbrıs takımı var. Kıbrıs takımı saçaklı. En önde şöyle bir mantar var. Ekmeği buna saracağız. Saralım. Boş durmayalım. Böyle dalgalı havalarda, kayalık yerlerde bu sistem güzel iş yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar attığımız zaman kurşun altta olacak. İçinde mantar olduğu için ekmeğin, ekmek şöyle yüzeyde çıkacak. Yani suyun ortasında kalacak. Sistem gayet güzel de ve güzel yakalıyor arkadaşlar bu sistem. Yani dalgalı havalarda çok işe yarıyor. Evet, haydi bakalım, bismillah. Evet, güzel attım. Arkadaşlar zemin çok kötü. Kayak ve kaygan. Yani bir yerimizi sakatlamazsak iyi bir gün. Evet, bıraktık. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar bana da vuruyor, bir ufak bir şey vuruyor. Hadi bakalım yakalayabilecek miyiz? Deniz çok dalgalı olduğu için belli olmuyor arkadaşlar. Aslında vuruyor. Almış galiba ya. Haydi bakalım. Yani balon vurduğunu anlamıyor. Çok dalgalı. Çok hırçın.
Bu da bu kayaya takıldı ya. Bölge kayalık olduğu için çok takılıyor arkadaşlar. Haydi ya çıkarsın haydi. E, çıkarsın derken evet, çıktı. Çıkardım. Hele şükür be. Üzerinde balon olması iyi arkadaşlar. Oh. Balık çıkardı yani. Al oğlum geldin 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 geldin. Evet, dalganın dibinde, dalganın dibinde. Dalganın dibinde. Evet. Sen de harikasın. Evet. Güzel bir kefal aldık arkadaşlar. O da hiç yoktan iyidir. Menümüze bir kefal eklemiş olduk. Boyu da güzel, posu da güzel. Kendisi de güzel. Yani haydi bakalım. Ercan kardeş, bidonu atabilirsin. Evet arkadaşlar gideceğiz. Artık yorulduk. Balığı da aldık zaten. Hala bir tane canlımız orada duruyor. Bir tane de orada duruyor. Bir bastı alamadık. Kaçırdık onu ilk önce. Ya bıraktı daha doğrusu öyle söyleyelim. İkinciyi aldık. Güzel aldık. Fena değildi. Ya levrek olmasını çok istiyordum ama levrek çıkmadı. Bir çakya çıktı. Ona da şükür arkadaşlar. En azından şeytanın bacağını kırdık. Evet yavrumuz burada suya attık birazcık. Taze kalsın diye. Ya güzel bir parça aldık yani. Arkadaşlar bir de kendi karışlarımla ölçeceğim. Ne kadar geliyor diye. Bazı arkadaşlar diyor karışlarım diyor. Küçük falan büyük diyor. Neyse bir şeyler diyorlar. Şöyle bir karış. İki karış. Dört beş parmak fazla. Ya benim karışlarım yirmi beş santim. elli santim üstü, elli beş santim civarı. Zaten metrede ölçmüştük. elli dört santim geldi. Demek ki karışlarımızla doğru ölçüyoruz arkadaşlar. Evet, sormak istekleriniz varsa sorun. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Cevaplarız. Sormazsanız bir şey öğrenemezsiniz. Evet, başka bir avda, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.